Keser miyiz sence kultisi?
Hiçbir fikrim yok.
Vallahi bu Morning Star güzel oldu.
Bir de otomatik vursa çok daha güzel olacak.
Morning Star otomatik vuruyor.
Ben de otomatik vurmuyorum.
Eldiveni takman gerekiyor.
Ben de eldiven yok.
Ne yaptın ki sen eldiveni?
Bilmiyorum ya, eldiven kayboldu ya sattım. Ben de her şeyim kayboluyor benim.
Bende var mı acaba? Yok. Haydi gidelim. Al wormhole. Gel. Tüh şeylere bassaydı keşke.
Yanına değil mi?
Yok. Bunu da rahat keseriz ya. Keseriz herhalde. Kesemeyebiliriz.
Deli gibi.
Kesemeyebiliriz. Lan şey daha güzel vuruyor. Ben gidiyorum. Geleceğim. Bak wormhole attım buraya. Canın azaldığı zaman gidip gelirsin. Oğlum bassaydın ya lan şeylere.
Yok yok. Bol bol her şeyim var. Yanlış yere vurdum ya.
Hadi artık can. Hadi dol. Küçücük canım kaldı. Küçücük canım kaldı.
Oh, aldık.
Vallahi aldım. Şu an oluştu mu? Oluştu. Bizim evin yanında, tamam. Çok uzağında değil.
Çöldeki evin dibinde.
Şimdi en kolay hangisi olur? Gel şu Nebula'ya gidelim. Bir canımız da olsun da. Zaten silah craftlayamıyoruz. Ben o golemden çıkan silahı kasarım diye düşünüyorum. O beni idare eder. Moonlord'u keserken. Bunlardan zaten silah düşmüyor.
Hasara bak ya.
Ben kaçıyorum. Çok fena vuruyorlar. Ve zırh sanırım şeylerden var. Old Army Event var yani, o kristalle çağırdığımız.
Aa, evet evet, hadi gel onu yap.
Onların zırhlarını yapmamız lazım. Şu anda en zoru.
Yanlış şey. Nerede o adam?
Adam burada olması lazım.
Aynen bak. Valhalla King Hell var. Şey var.
Aynen o işte, onu almamız gerekiyor. Şimdi şuraya bir yol yapalım. Hem varmış gerçi yol, tamam.
Ben mermi alayım. De. Yani. Çölde solar var. Biraz kötü oldu. Hızlı hızlı hızlı.
Vallahi şu an hepsi kötü.
Aman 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 aman. Nasıl ölmedi lan o? 999 tane var dedi.
Şu Arms Dealer'ı buraya getiriyorum.
İşte yap getir.
Koydum tamam. Gelsin. Mermi alamıyorum ya.
Mermi kutusu.
Ben bir reforge basayım.
Değil mi? Aynen şeye basmadım ben de.
Ah.
<laughs> Ulan. Herhalde good iyiymiş. Dedim Legendary çıkartırım. Yine yedim bütün paraları.
Bana Legendary çıkarsa veririm.
Niye kullanmıyor mu?
Yok. Şansına al.
Çıktı mı? Vay. Al. Neyi aldım lan ben oradan? Haydi gidelim. Eyvallah.
Her zaman.
Şimdi sağ senin, sol benim.
Şunu tamam, bir dakika geliyorum. Betsy var değil mi?
Yemeğimizi de yiyelim. Betsy aynen bu sefer var. Bunu da yaparız sonra çıkarız zaten. Çok geç oldu yine.
Aynen.
Bu kırbaçları <clears throat> vurduğun şeyler, summonlar direkt saldırıyor.
Evet biliyorum.
İşaretliyor yani. Bir Betsy bizi zorlarsa zorlar. Bir de uçan pet yok. Uçan pet olsa
Uçuyor ya bu.
uçuyor da düşüyor.
Olsun, uçtuğu kadar.
Aslında var, uzaylı eventini yapıp oradaki silahları da alabiliriz.
O hemen çok zor.
Tam burada zor değildir.
Ulan.
Ne?
Şeyi bulamıyorum. Sattım herhalde.
Ne?
Aksesuarı.
Ne aksesuarı ki?
O işte şeyi. Summon çıkartan. Demin sattım herhalde kullanmıyorum diye.
Herhalde.
Mage geldi. Daha kaç bin tane öldüreceğiz kim bilir.
Bence de.
Bunda tek şeyi sevmiyorum ya. Bekletiyor ya. Golem geldi. Ogre ogre. Vay. 15 madalyon vermiş.
İyi.
İyi, çok beklemeyeceğiz. Bunun tamamını yapınca 100 tane veriyor. Yani en sonunda Betsy'yi kesersen de.
O zaman 3 kere yapınca bitiyor.
Betsy'yi kesebilmek işte zor. Ama yine Ogre bana geldi.
Aynen. Az önce bana da geldi bir tane.
Mage de geldi.
Evet mis.
Öl lan artık.
Bir yardım bir şey yaptım.
Allah güzel oldu.
Uçan yaratıklar çok kötü ya.
Oo. Yardım ateşi, yardım ateşi.
Bana da yardım et.
Yardım ateşi.
Oha ne oldu lan?
Ne oluyor oğlum? Neyse golem öldü. <laughs> Ben öldüm. Şimdik. Biraz bir düzenleme. Şunu at buradan. Bu ne? Bunu da at buradan.
Biz ne yapalım biliyor musun? Taret alalım. Yoksa olacak.
Taret almak için 75 tane lazım. 75 mi 100 mü öyle bir şey.
Birleştireceğiz şeyleri, madalyonları.
İşte ok olandan aldığımız zaman zemine yerleştiriyoruz onu. Zeminde bir okun ok şeyin içinden geçiyor. Düşmanın içinden geçiyor. Bir kısmını rahatlatıyor. Ama işte ona da güncelleme getirmişler. Önceden patır patır yerleştirebiliyorduk. Şimdi belli bir süre bekletiyor seni. Hani bir yandan saldırırken bir yandan sürekli olarak şey yerleştirmen gerekiyor. Mana yettiğince. O yüzden tarihte bir tane aldığımızda bayağı bir sıkıntı oluyor. Ama yine de şu ankinden daha iyi gidebiliriz. Yarın uğraşırız artık.
Aynen.
Haydi.
Çok zor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ne oldu?
En nasıl geldiler öyle? Çok fazla geldiler.
He, bir anda bosslar geldiği zaman sıkıntı, ogre önden önden gidiyor. Mage arkada kalıyor. Diğerlerini güçlendiriyor. Şu kalbi de oraya götürebiliriz. Bundan birkaç tane daha bulsaydık var ya.
Yani, yani bir tane bulduk sadece.
Ben şimdi Dryad'ı taşıdım oraya. Bu bana buff verecek.
Ben mermi harcayayım biraz. Dur.
Ama güzel kazı yaptık.
Aynen.
Aa, bütün hıncımı attım.
Balıkçılıkla daha işimiz kalmadı değil mi bizim?
Balıkçılıkla sanırım kalmadı. Bakarım. Şimdi çıktıktan sonra yarın bakarım. Şu an çok oynadım.
Yarın mı bugün mü?
Bugün akşam. Yarın oğlum, biz geceleyin giriyoruz ki. Yarın dediğim zaman yarın gece saat 1'den sonra. Şey 12'den sonra.
Anladım.
Yine yarın olacak yani. Manyak gibi yaşıyoruz.
Aynen.
Normal insanlar bu saatte uyuyorlar. Saat kaç şu an? Saat şu an 4'e geliyor.
Abimin yanında mışıl mışıl uyuyor.
Haydi çıkalım.
Hadi çıkalım.